Ne yapıyorsun?
Başkanım şimdi Acun'u kapattım. Miami'deymiş.
Ha.
Teşekkür ederiz. Süper vallahi her şey çok güzel geçti ya.
Götü kurtardık. <laughs> Tamam.
K mi neyle mi bitiriyorsunuz?
He?
Manisa'nın M'siyle mi bitiriyorsunuz? Kurtardık mı, kurtulduk mu?
Yok ya, kurtardık ya önce de maçta.
Yani, vallahi billahi. İkinci yarı muhteşem oynadık ama. Yalnız Emenike oynasaydı yenerlerdi bizi. Vallahi yenerlerdi.
Fakat maç sonu Karabük kalecisi ilginç açıklamalarda bulunuyordu.
Şimdi öncelikle Fenerbahçe tebrik ediyoruz. Fenerbahçe bir defa formda. Saha içinde formda. Özellikle iç sahada. Bir de deplasmanda da iyi oynuyorlar. Ama saha dışında da formda Fenerbahçe. İyi oynuyor. Ya Allah Allah var yani. İki tarafta da iyi oynuyorlar yani. Bizim takımı iyi bir karıştırdılar. Karıştırdılar.
Ne yaptılar peki?
Hani Fenerbahçe'ye de yüklemeyelim de yani basın benim yok teşvik girme, yok Deomi'nin görüntüleri falan filan. Enteresan bir hafta geçti bizim için. Ama Allah'a şükür sahaya çıkan ama çıkmayandan bahsetmiyorum.
Amerika'dan bahsediyorsun.
Çıkmayandan bahsetmiyorum. O kendini bilir. Oynamak istemedi kardeşim. Zaten onu zorla da oynatacak halimiz yok.
Psikolojik olarak kendimi hissettim.